Evet, merhaba arkadaşlar. Bir bilgi yarışmamıza daha hoş geldiniz. Sorularımızla başlayalım. Birinci ve ilk sorumuz. Bazı aylar 30, bazıları ise 31 çeker. Kaç ayda 28 gün vardır? A 4, B 8, C 12. Doğru cevap C 12. İkinci soru. Barışın sembolü olan bitki hangisidir? A. Ardıç yaprağı, B. Zeytin dalı, C. Sarı papatya. Doğru cevabımız B. Zeytin dalı. Üçüncü sorudayız. Dünyanın ilk romanı hangisidir? A. Genji'nin Hikayesi, B. Yüzyıllık Yalnızlık, C. Ölü Canlar. Doğru cevap A. Genji'nin Hikayesi. 4. Türk Marşı adında bestesi bulunan klasik müzik sanatçısı kimdir? A. Beethoven, B. Mozart, C. Vivaldi. Doğru cevap B şıkkı Mozart. 5. sorudayız. Hangi kan grubu herkese kan verebilir? A. Kan grubu, B. AB kan grubu, C. 0 kan grubu. Doğru cevabımız C. 0 kan grubu. 6. soru. Dünyanın en yüksek dağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Erciyes Dağı, B. Everest Dağı, C. Makalu Dağı. Doğru cevabımız Bursa Everest Dağı. 7. soru. Uzaya ilk çıkan kişi kimdir? A. Neil Armstrong, B. Yuri Gagarin, C. Muzaffer Şukur. Doğru cevabımız B. Yuri Gagarin. 8. sorudayız. Hangisinin yazımı yanlıştır? A. Tren, B. Orijinal, C. Tramva. Doğru cevabımız C şıkkı tramva. 9. sorudayız. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? A. İsmet İnönü, B. Mustafa Kemal Atatürk, C. Celal Bayar.
Doğru cevabımız Bursa Mustafa Kemal Atatürk. 10. ve son sorumuz. Türkiye'de bir futbol maçı kaç dakika sürer? A. 60 dakika, B. 75 dakika, C. 90 dakika. Doğru cevabımız C. 90 dakika olacaktı. Yarışmamız bitmiştir. Hepinizi şimdiden tebrik ederim. İyi günler.